Uy hayırdır Pulli? Ne de hülyalandın?
Ay, senin tek hücreli torunun Toprak hatasını anlamış da bana çiçek yollamış babaanne, ondan hülyalandım.
Uh! Ne kadar büyük bir halt yemiş de çiçek yollamış.
Ne kadar büyük bir halt mı yedi? Bana sen çok safsın dedi babaanne. Bana inanabiliyor musun?
Vallahi inanamıyorum Pulli. Ha bu uşak sana saf dediyse ya kör oldu ya deli. Ula senin neren saftır?
Ben de öyle söyledim babaanne. Benim nerem saf dedim.
İyi demişsin. Sen ki şeytana pabucunu ters giydirirsin.
Giydiririm değil mi? Maşallah ba.
Maşallah sana, sen adamı sulu götürürsün dereye, onu oradan susuz getirirsin.
Getiririm ayol.
Hatta sen atlıyı attan indirir, yayayı yoldan çevirirsin.
Ay, indiririm de çeviririm de. Evet.
Hatta sen atlan arpayı dövüştürürsün.
Hem de nasıl dövüştür. Aa, kötü bir şey dedi bu. Niye zavallı atı arpasıyla dövüştürüyorum ayol? Hayır yani fitne miyim, fesat mıyım?
Safsın Pulli, safsın. Kaç saattir seninle maytap geçiyorum, yeni uyandın. Toprağım haklıdır, safsın.
De, hiç de bile saf değilim. Toprakta olmadığımı anladı, pişman oldu, çiçek yolladı zaten. <laughs> Ay geldi.
Oh, Allah'ıma şükürler olsun, oldu bu iş, oldu.
Hoş geldin Toprak.
Hoş buldum Leyla. Leyla iyi misin?
İyiyim Toprak. Şimdi daha iyiyim.
Dünden beri yüzüme bakmıyordun. Şimdi ne oldu?
Ay, sen daha iyi bilirsin Toprak.
Ne bileceğim ben ya? Hatun, bak vallahi korkuyorum ha. Sen operasyon falan mı yapıyorsun?
Ay Toprak, ben niye yapayım? Sen yapmışsın operasyonu ayol.
Yapmış mıyım?
Evet, yaptın ya. Ay, hatanı anlayınca tabii.
Ben mi hatamı anlamışım?
Anladın ya. <laughs> Bana saf dediğine pişman da oldun.
Ben mi pişman oldum?
Oldun ya Toprak, sen de safa bağladın şimdi. <laughs> Pişman oldun, bana gül aldın.
Hayda. Ne diyorsun sen hatun? Ne gül alması ya? Ben gül falan göndermedim. Kim gönderdi ulan bu gülleri?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.